Öğretmenlerinin aynalarıdır. Siz düzelirseniz elbette aynadaki yansımanız da düzelecektir. Çocuklar emek ister. Her çocuk bir yarındır. Yarınlar umut ister. Şimdi arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu Sınav Stresi adlı skeci izliyoruz.
Merhaba hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hayatımızı kolaylaştıracak 6 adım köşemize başlıyoruz. Hepimiz okul hayatı boyunca ve okul bittikten sonra sınavlarla boğuşuyoruz. İlkokuldan başlayarak üniversite sınavı, yönetici asistanın sınavı, ehliyet sınavı derken ömrümüzün yarısı sınav anlarıyla geçmektedir. Bugün sizlerle yine 6 adımda sınav günü dikkat etmemiz gerekenleri inceleyeceğiz.
Oo selam millet. Sınava hazır mıyız? Hazır mıyız?
Sakin ol DJ Soul. Bu ne heyecan.
Ne yapalım oğlum? Tüm gece çalıştık sınava. Sular seller gibi biliyor abiniz. Öğretmenden daha iyi biliyorum konuyu.
Helal vallahi, ben de çok çalıştım. Hatta o kadar çok çalıştım ki ben dün gece ders çalışmayı bırakmıyorum diye annem dün gece eve polis çağırdı. Polisler ikna etti.
O da bir şey mi? Ben dün o kadar çok çalıştım ki ders kitabını yazan hoca ikinciyi beraber yazalım diye iş teklif etti.
Esas ben dün gözün yapısına o kadar çok çalıştım ki evin yanındaki hastanede doktor gelmeyince onun yerine göz ameliyatına ben girdim ya.
Ne gözü, ne yapısı? Felsefeydi bugün.
Sınav biyoloji Sokrates. Büyük patladın.
Madde 1. Sınava hazırlık elbette önemlidir ama doğru sınava hazırlanmak daha da önemlidir.
Uf, ne yapacağım ben şimdi ya? Kopya lazım. Kopya, kopya. Hamza kardeşim, sana var mı kopya? 60 dakikada hiçbir şey.
Kopya acizliktir. Kopya pişmanlıktır kardeşim. Kopyaya karşıyım ben.
İbo, İbo sana var mı?
Kopya mı? Bu kadar düşeceğini asla tahmin etmezdim Hüseyin.
Kanka, kanka sana var mı 60 dakikada ufak kağıt falan ha?
Ufak Mı? Kopya mı? Ben de kopya olduğunu düşünmekten seni men ederim Hüseyin. Kopya ve ben. Bir daha benimle konuşma.
Kanka, kanka, sende var mı? Kopya falan?
Oradan sana kopyacı gibi mi gözüküyorum Hüseyin? Ben o kadar aciz mi gözüküyorum sana? Yazıklar olsun. Git.
Ne dedim ya sanki? Kopya var mı dedim. Ne bu kadar içerlediniz?
Madde 2. Her sınıfta çok çalışkan bir öğrenci vardır. Ama unutmayın ki bir öğrenci ne kadar çok çalışırsa o kadar az kopya verir. Ona güvenmek bir hatadır.
Sinem, arkadaşım, bugün senin yanına oturabilir miyim?
Otur. Kopya vermem, silgi vermem, uç vermem, ümit hiç vermem.
Bir huzur versen yeterdi ya. Neyse, oturayım ben gene de. Kağıttan da görsek kârdır. Biraz da sırama yazarım. Sinem, sende notlar var mı?
Not vermem, kitap vermem, defter vermem, uç, kalem hiç vermem.
Evde ne yiyip içiyor bu kız ya? Allah Allah.
Kaldır defteri kitabı, kaldır defteri kitabı. Herkes elleri yukarı. Benim dersimde kimse kopya çekemez. Herkes cep telefonlarını kapıp yere koysun. Madde 3. Her hocanın yoğurt yemesi de sınav yapması da bir başkadır. Bu hocalar otoriter ve külütmez olmalarıyla övünürler. Bu hocalar normalde güler yüzlü olsalar da sınav günleri biraz tuhaftırlar.
İlk yine mi siz?
Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Çıkın dışarı.
Ama hocam ya, 2 senedir bir sınava almıyorsunuz. Niye bizi sınava almıyorsunuz? Niye?
Ben dersimde kopya izin vermem. Çıkın sınıfımdan kopyalanmış insanlar.
Oh be, bir an bana gelecek diye ödüm koptu.
Sen geç şuraya.
Ben mi?
Evet sen.
Beni mi diyorsunuz?
Evet evladım sen.
Sinem sana söylüyor.
Oğlum kaşınma. Geç şuraya. İbo'yu yer değiştir.
Nokta atışı yaptı kadın ya. Hocam geçmesem bu sıra benim uğurlu sıramda çok emeğim var üstünde.
Uğurlu sıra neymiş? Emek vermişmişmiş. Marangozla beraber mi yaptın sen? Geç şuraya. İbo'yu yer değiştir.
Tamam hocam, geçiyorum ama şunu bilin ki çok incindim. Benim kopyayla hiç işim olmaz.
Konuşma bitmiştir. Ellerine dağıtın kağıtları.
Sınav Başladığı anda herkes kağıda bir şeyler yazarken trene bakar gibi kağıda bakan öğrenci biraz sonra yardım dileğinde bulunur. Ama herkes kendini kurtarmanın derdindedir.
Yeter, yeter, bir ne yaptın? İbo, İbo ikiyi ne yaptın? Hamza, kağıt doldurdum vicdansız. Bize de bir şeyler söyle. Şu acizliğe bak ya. 8. sınıfta kaşık kullanmayı öğrenen çocuktan kopya istiyorum.
Çalışkan ön sıradaki kıza hiç bulaşmayın. Onlar da kimseye cevap vermezler.
Sinem, Sinem. Benimle de konuşmayacak mısın Keje?
Madde 4. Zaman daraldıkça çevresinden aradığını bulamayan öğrenci için son kozunu oynama vaktidir. Sallamak.
Ben zeki adamım ya. Üstün başa ve yorumumu katarak bu soruları cevaplarım.
Cevaplayamadı.
Soru 1. İnsan vücudu için gerekli besin kaynaklarını yazınız. Kolay bu. Zeytin, peynir, ekmek, az da domates versinler bana yeter. Soru 2. İnsan vücudunda 600'den fazla kas vardır. Bu çeşitliliğin nedenini yazınız. Kolay bu. Takdir ilahi. Süperim ya. Soru 3. Yağların önemini yazınız. A. Tereyağı çok önemli. Olmazsa sağında yumurta olmaz. <laughs> Zeytinyağı kritik. Olmazsa dolma olmaz. Bence tamamdır.
Madde 5. Madde 5. Eğer sınav sırasında müdür aniden sınıfa giriyorsa bir terslik var demektir.
Hocam hoş geldiniz. Biz de tam çocuklarla biyoloji sınavını yapıyorduk.
Kolay gelsin hoca hanım. Kolay gelsin. Ben de güvenlik kamerasından bakıyordum da o yüzden geldim sınıfa.
Güvenlik kamerası mı?
Evet çocuklar, güvenlik kamerası. Hadi bakalım siz devam edin sınavınıza.
Hocam yüzleri burada diye söylemiyorum. Bizim çocuklar pırlanta gibidir. Kopyayla hayatta işler olmaz. Zaten ben de kir yutmazım ya, beni kandıramazlar.
Tabii tabii. Yavrum maşallah zeka pırıl pırıl. Full çekmişsin sınavına ha? Ha be çocuğum ha?
Aa, aa kolum koptu. Kolum koptu. Aa.
Belli ki yazmaktan kolu koptu çocuğun. O üçüncü elindeki telefonu da ver bakalım bana. Bak maşallah, bak zeka gibi bak.
Hamza arkadaşım, sen de yeni kolunu sallaya sallaya kopya çekiyorsun ama. Kopya Değil, kopya pişmanlıktır.
Ah, çocuğun üç kolu mu varmış?
Kızım sen de yazdıkça yazıyorsun. Ha yeter.
Çok çalıştım, akıyor akıyor.
Akıyor değil mi? Belli kızım belli.
Hocam bu Yeter sınıfın en çalışkanlarındandır. Çok güzel yorumları vardır. Ayrıca kalemine de çok güveniyorum.
Aa hoca hanım baksanıza bahçe hortumu gibi yazdıkça yazmış. Uzadıkça uzuyor. Emek.
Yeter arkadaşım, kopya ve sen. Gözlerime inanamıyorum.
Hocam bu Burcu sınıfın en çalışkanlarındandır. Günü gününe, saati saatine çalışır. Maşallah Burcu'ya maşallah.
Her şey dediğiniz gibi hoca hanım. Gerçekten öyle. Kızım saatin kaç?
Saat 2 hocam.
2. Peki öbür kolundaki saat kaç yavrum ha?
Öbür kolumdaki mi? Onda da saat.
Çıkar bakalım şu saatleri de biz bir bakalım şu saatlere. Senin iki kolun arasında saat farkı mı var kızım ha? Hoca hanım baksanıza, bir tanesi gerçek saat, bir tanesi içine kitabe yazmış.
Burcu arkadaşım, senin de saatin saatine uymuyor ama. Çok ayıp. Hocam siz hiç zahmet etmeyin.
Zahmet de vermiyor çocuk.
İbrahim'e bak, sonbahardaki ağaçlar gibi yaprak döküyor.
Toplayalım kağıtları. Zaten iki kişi dışında gerisi sıfır aldı.
Zaten sınavda bitmişti.
Sinem kim? 99.
99 mu?
Evet.
Ama hocam ben bu acıyla yaşayamam. Ben 100 bekliyordum. Bitiriyorum eğitim hayatımı. Elveda okul. Elveda eğitim.
Aa, Hüseyin. Hanginiz Hüseyin?
Benim hocam.
Bak Hüseyin, seni tebrik ediyorum. Sen sınav boyunca kimseden kopya çekmedin. Kendi emeğinle, kendi başarına, hakkınla bitirdin yavrum. Hüseyin gibi olun. Arkadaşınıza bir alkış yapın bakayım. Evet, senin notunu da açıklıyorum Hüseyin'cim. 0.
Sıfır mı?
0.
Hayır yani hocam, o kadar konuşmayı sıfır vermek için mi yaptınız?
Dürüstlükte bir yere kadar çocuğum. Biraz da çalışmak lazım değil mi? Hoca hanım, biz şimdi çok kopya çekenleri alalım, velilerini ararız. Çıkalım dışarı çocuklar. Çıkın dışarı. Tıt tıt tıt.
Madde 6. Hayatınız boyunca kolaycılıktan uzak durun. Unutmayın, kendi emeğinizle alacağınız sıfır bile kopya çekerek alacağınız yüzden kıymetlidir.
Sen onu bir de babama söyle.
İlave bir madde de ebeveynlere gelsin o zaman. Her gün farklı süreçler yaşayan çocuklarınızı bir de notları yüzünden sizler yormayın. Unutmayın. Unutmayın. Size ve ilginize en çok ihtiyaç duydukları anlar bu anlardır. Yine bir altı adımda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.